Sunucuları gözaltındalar. Buna program müdürü e, Kürşat Oğuz da eklendi. O da ifade için e, çağrıldı. Serhan Asker, Seda Selek, Barış Pehlivan tam da sizin burada açıkladığınız bilirkişiyle ilgili olarak gözaltındalar. Adalet Bakanı da e, bir açıklama yaptı saatler önce ve savcılık henüz daha kararını bildirmemişken yaptı bu açıklamayı. Hiç kimse gazetecilik faaliyetinden dolayı içeride değil dedi. E, sizin yorumunuz ne olacak?
Evet. Ee, çok üzücü bir dönem yaşıyoruz. Dün de söylemiştim. Yani dokunan yanar dönemi yaşatmaya devam ediyorlar. Tamamen hukuksuz, tamamen hukuku işletmeye ve gerçekten adaleti topluma yaşatmaya kararlı, bu süreci prensipli bir şekilde yerine getirmenin ötesinde ne yaptığını bilmeyen ve toplumun temel değerlerini zedeleyen, insanların adalete olan inancını zedeleyen bir süreci İstanbul'da üzülerek söylüyorum ki yaşıyoruz. Tabii mesele onları çok tedirgin etmiştir. Biz bu kumpas düzeni içerisinde bulunan bir bilirkişiyi deşifre ettikten sonra açıkçası onların kilit taşını yerinden çektik ve duvar yıkıldı. Duvarın altında kaldılar. O kendini toparlama süreci içerisinde de her yere saldırıyorlar. Ee, ve bugün utanç verici e, basınları diyeceğim. Onların e, her gün e, çığırtkanlığını yapan ve bugün e, gazetecilik e, mesleğine saldırıya dahi sesinin böyle tınısını bile çıkartamayan o medya kuruluşlarında aynı meseleyle ilgili, aynı kişiyle ilgili e, röportaj yayınlanıyor vesaire. Yeni Şafak'tır, şudur budur her neyse. E, ama bu e, Türkiye'nin e, basın tarihine de kara leke olarak geçecek olan bu basın kuruluşları ki benimle ilgili her gün yalan ifadeler ve uydurma haberlerle dolu dolu beş buçuk seneleri geçti. E, bu basın kuruluşu bunu yapıyor, ceza yok. Aynı benzer bir e, durumda hareket eden e, Halk T V'deki e, arkadaşlarımıza, değerli basın mensuplarına, gazetecilere hem de silsileyi devam ettirerek ceza vermenin gayreti içindeler. E, şunu bilsinler, kilit taşı çekilmiştir, e, kumpas düzeni ortaya çıkmıştır. Trilyonda bir ihtimalle olan bir kişinin her daim Ekrem İmamoğlu ve çevresine nasıl görevlendirildiği deşifre edilmiştir. Ee, büyük kaygı ve telaş içerisindeler ve bu telaşla da saldırı yapıyorlar. E, bu saldırılarla da bizi e, Frenleyeceklerini düşünüyorlar. Asla değil. Onlar e, yargıya uygun, adalete uygun, hukukçu kimliğiyle hareket eden düzen kurulana kadar onlarla mücadelem devam edecek. E, bu manada e, Sayın Bakan'dan tam da beklediğim e, cevaplar geldi, geliyor. Çünkü ben Sayın Bakan'a soru sormuştum. Tekrar soruyorum. Sayın Bakan, İstanbul'da sözün geçiyor mu, geçmiyor mu? İstanbul'a dair e, içinde olduğun ve sürecini yürüttüğün adalet e, mekanizması içerisinde bu kadar yolsuzluğu deşifre edilmiş, bu kadar verdiği raporların yanlış olduğu başka bilir kişiler tarafından netleşmiş, sahtecilik yaparak evrakta iki kişinin imzasının olmadığı, kendi imzasıyla hukuka, kanuna uygun olmayan bir biçimde bir bilirkişi raporunu vermiş, bu kişi hakkında ve bu kişinin, bu bilirkişinin raporunu kendine dayanak alan savcı hakkında, o kararı veren hakim hakkında harekete geçecek misin, geçmeyecek misin? İstanbul'da sözün geçiyor mu, geçmiyor mu? Sakın öyle bağımsız yargı diye tweet atma, atma. Uzun süre elini oraya değdirme. Buna cevap ver. İstanbul'da sözün geçiyor mu, geçmiyor mu? Başsavcı burada. Sözün geçiyor mu, geçmiyor mu? Nokta. Buna cevap versin. Umarım, umarım bu ülkenin aklı başında yargı mensuplarının teşviki, tanzikiyle bu ahlak dışı süreç sona erer ve basın mensupları, gazeteciler bir an önce özgürlüklerine kavuşurlar. Düşünün ya, dünden beri saatlerce, neredeyse yirmi dört saattir göz altında tutmak. Utanmaz bir durum yani. Üzücü ve üzüntü verici yani. Bu olmaz böyle bir şey ya. Kime zulüm çektiriyorsun? Umarım bir an önce e, özgürlüklerine kavuşurlar.
Ee, siz de Cuma günü aynı e, gerekçeyle ifade vereceksiniz. Öyle duyduk. Doğru mudur? Her iki soruşturma kapsamında mı olacak ifade? Kaçta orada olacaksınız?
Evet, yani
O gün başka program yaptınız mı? Bütün gününüzü adliyeye mi ayırdınız? Nasıl bir gün bekliyor?
e, yok, niye bütün günümü adliye ayıracağım? Benim e, yarın e, Olimpiyat Düzenleme Kurulu'yla e, toplantım var Cuma günü. E, Cuma günü. E, yine e, başka e, işlerimiz var. Yarın valilikte e, il e, kurulu toplantımız var. İşlerimize bakıyoruz. Bizim işimiz var, şantiyelerimiz var. Hayat devam ediyor, sorumluluklarımız devam ediyor. Tabii ki e, ifade vermeye elbette gideceğim. Bir görmek istiyorum yani, bir bakmak istiyorum. E, bir an önce de merak ediyorum. Ayrıca e, benim malum işte bu bahsettiğim e, Bilir kişisiyle e, ilgili ettiğim sözlerden açılan soruşturmaya dönük. İşte bana soruşturma açılıyor ama bu bilirkişi hakkında soruşturma yok. Evrakta sahtecilik. Sahtecilik yapmış. Bu bir sahtekarlık yani. Kanunda yazıyor ya. Yani buna üç kişinin ikisi birlikte birlikte imza atar. Diğeri de muhalefet şerhi koyabilir diyor. Sen tek başına <laughs> bir rapor düzenliyorsun. Bunu geçerli sayıyorsun. Buna soruşturma açılmıyor da Ekrem İmamoğlu'na soruşturma açılıyor. Niye? Hakkını savundu diye. Yani beni cezalandırmak için gelenlerle ben mücadele etmeyeceğim ve hakkımı savunmayacağım. Bana haksızlık, hukuksuzluk yapan kumpas kurana da sen soruşturma açmayacaksın. Ekrem İmamoğlu'na soruşturma açacaksın. Gideceğim. Bunun için gideceğim. Bir de e, malum e, ben deşifre etmişim. Ya başsavcıyı bilmeyen yok, kendisi orada zaten. E, neymiş? Başsavcıyı deşifre etmişim. E, yaptığım konuşmayla beraber tehdit etmişim. Yani bu akıl alır gibi değil. E, şaşkınlık, e, endişe. Bir insan yanlış yaparsa eli ayağı birbirine karışır. Eli ayağı, şu an yaşadıkları bu. Yanlış yaptıkça yaptıkça eli ayağı birbirine karışmış, nereye saldıracağını şaşırmış durumdalar. Gideceğim. İlk sorum da şu olacak. Terör savcısı benden ifade alacakmış. Terör savcısı benden niye ifade alıyor? Sayın Bahçeli'nin dediği gibi yani ben milletine, memleketine hizmet aşkıyla mücadeleyi son derece üst seviyede yapan Trabzon'un evladı Ekrem İmamoğlu'yum. Biz bu ülkede var olan ne var ise terörle ilgili mücadele ederiz. seksen altı milyon insanın her birisine de vatan evladı gözüyle bakan birisiyim. Ne, ne terör şubesi? Bakacağım ki terör şubesi, şey terör savcısı benden ifade. Bakacağım ki sen hangi kimlikle benden ifade alıyorsunuz diye savcıya soracağım. Ee, birinci sorum bu olacak. Önceden söyleyeyim. Ee, çünkü benim terör savcısıyla bir ilişkim yok. Bu bağlamda e, gideceğim elbette e, sorulan sorulara e, ne söylediğini bilen, hala aynı kelimeleri söylemeye devam eden e, birisi olarak e, gerekli e, hukuki işlemi yerine getireceğim. E, yarın e, yanılmıyorsam saat ondu, bir değişiklik bahsediyorlar ama e, Cuma pardon Cuma günü saat on diye biliyorum. Yarın Cuma günü saat onda oradayım. E, hakkımızda hayırlısı.
Ee, ama çok umutluyum. Memleket adına çok umutluyum. Bu yanlışı yapanlar o araya e, çürük, kumpasçı kilit taşını yerleştirenlerden e, şunu söyleyeyim, o ne kadar kilit taşı varsa onu yerinden söküp çıkaracak gücünü kendinde bulan birisiyim. Çünkü arkamızda milletin gücünü hissediyoruz ve e, o kilit taşını çektiğimizde de kendilerine göre o haşmetli gördükleri kendi duvarları kafalarına yıkılacak e, ve bu kurmak istedikleri hukuksuz düzen e, ülkenin üzerinden o kara bulutlar sökülüp dağılıp gidecek, pırıl pırıl aydınlık bir ülke var olacak. Tek yolumuz budur. E, tekrar gazeteci dostlarımıza ve bütün haksızlığa uğrayanlara e, acilen özgürlük diliyorum.
Efendim, bugün Adalet Bakanı e, sizin için bir açıklama yaptı. E, polemiklere girmeyi seven ve yargıya dil uzatan biri olarak adletti. Siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bakana sordum. İstanbul'da sözün geçer mi geçmez mi? Ona cevap versin. Boş işlerle uğraşmasın. Bana hakaret yapmayı bir kenara baksın. İstanbul'da Sayın Bakan sözün geçiyor mu geçmiyor mu? Bu kadar net. Buna cevap versin. Bir cevap. Bak hala cevap veremiyor. Polemik ve hakaretle uğraşıyor. Evet. Var mı başka bir soru? Teşekkür ederiz.